Us to
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın ikinci yazılılar için yayınlamış olduğu 7. sınıf yazılı senaryolarını beraber çözeceğiz. 3 tane senaryomuz var. Bir önceki yazılı gibi. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz senaryo 1'den. Toplam borcu 120 TL olan Ebru 45 TL daha borç almıştır. Daha sonra borcun 75 TL'sini ödemiştir. Son durumda Ebru'nun kalan borç kaç Türk lirasıdır diye sormuşlar. Şimdi arkadaşlar zaten 120 TL borcu var. Bir 45 TL daha borç almış. O zaman toplam ne kadar borcu oldu arkadaşlar? 165 TL borcu oldu. Şimdi 75 TL'sini ödemiş arkadaşlar. Yani 165 TL'nin 75 TL'sini ödemişse bunu çıkarmamız lazım. O halde 90 TL borcu kalmıştır. Bunu da negatif sayılarla göstermek istersek eksi 90 diyebiliriz arkadaşlar. Ama 90 TL borcu var. O zaten onu istemiş. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda arkadaşlar sıralamasına göre kare yerine küçüktür, büyüktür, eşittir sembollerinden hangisi yazılmalıdır diye sormuş. Arkadaşlar payları eşit olan sayılarda payı büyük olan her zaman daha büyüktür. Bunu biliyoruz zaten. O halde buraya büyüktür işareti gelecektir. Bu basit bir soruydu. Hemen geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz arkadaşlar yine bir rasyonel sayılar ile işlemler sorusu. Kare çarpı üçgen işleminin sonucunu buluyor. İlk başta bu ikisinin sonucunu bulmamız lazım. Hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Şu ikisinin çarpımını istemiş. Biri negatif, biri pozitif olduğundan sonucumuz bir kere kesinlikle negatif olacak arkadaşlar. Hatırlarsanız çapraz sadeleştirme yapabiliyorduk. Şunla şu sadeleşti. Şunla da şu sadeleşti arkadaşlar. Her tarafta 1 kaldı. Bunu biliyoruz. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1. Cevabımız eksi 1 oldu arkadaşlar. Bu kimdi? Kareydi. Şimdi üçgene gelelim. Üçgene de arkadaşlar bölme işlemi var. Önce hemen şurada yapalım onu. İkisi de negatif olduğunda arkadaşlar negatif bölü negatif bir kere sonucumuz pozitif olacaktır. Şimdi hemen işlemlerimizi yapalım. 5 bölü 12 çarpı ikincisi arkadaşlar ters çevrilip çarpılıyor. 7 bölü 5. Yine arkadaşlar şunla şu sadeleşir. Cevabımız 7 bölü 12 olacaktır. Yani artı 7 bölü 12 olacaktır. Bu da bizim neyimiz? Üçgenimiz. İkisinin çarpımını istiyor. Eksi 1 çarpı 7 bölü 12'den cevabımız arkadaşlar eksi 7 bölü 12 olacaktır. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir Çok adımlı işlem sorusu arkadaşlar. Öncelikle şu kısmı halletmek istiyorum arkadaşlar. Burada iki tane adımımız var. Önce burayı halletmek istiyorum. İşlemimiz aşağı doğru indiği için aşağı kısımdan başlıyorum. 1 artı 3 bölü 5'ten şöyle yapıyorduk. 1 kere 5 5, 3 daha 8 bölü 5. Yani 1 bölü 8 bölü 5 oldu arkadaşlar. 1 eğer herhangi bir rasyonel sayıya bölünüyorsa arkadaşlar rasyonel sayımız ters çevriliyordu. O zaman buranın cevabı 5 bölü 8 olacaktır. Şimdi işlemimizi yapalım. Eksi 3 bölü 4 eksi 5 bölü 8. Burada bir payda eşitlemesi olması lazım. Çıkarma işleminde paydaların eşit olması gerekiyordu. Şurayı 2 ile genişletiyorum arkadaşlar. Şurası ne oldu? Eksi 6 bölü 8 eksi 5 bölü 8 olacaktır. Payda eşit olduğunda payda olduğu gibi yazılıyordu. Eksi 6 eksi 5 ne olacaktır? Eksi 11 bölü 8 olacaktır. İşlemimiz bitmiştir. Geçelim 5. sorumuza. Bir okuldaki öğrencilerin 4 bölü 9'u erkekmiş. Arkadaşlar 4 bölü 9'u erkek. Şöyle erkek yazalım. Buraya da kız yazalım. Erkekler 4 bölü 9'muş. O halde kızların ne olması lazım arkadaşlar? 5 bölü 9 olması lazım. Bir bütün olması için 9 bölü 9 olması için. Erkek öğrencilerin sayısının 1 bölü 2'si. Yani 4 bölü 9'un 1 bölü 2'si arkadaşlar. Peki bu böyle kalsın. İle kız öğrenci sayısının 3 bölü 5'i yani 5 bölü 9'un arkadaşlar 3 bölü 5'i. Şöyle bunu da yapalım. Toplamı 150'ymiş. Yani şurası arkadaşlar 4 bölü 18 ile şunlar sadeleşir. 3 bölü 9. Bunların toplamı 150 olması lazım. Hemen şu ikisini toplayalım arkadaşlar. Bunun paydasını eşitleyeceğiz birazdan. 4 bölü 18 artı 3 bölü 9. Bunun paydasını 2 ile genişletiyorum. 4 bölü 18 artı 6 bölü 18 arkadaşlar. Bu ne oldu? 10 bölü 18 oldu. Şimdi arkadaşlar 10 bölü 18'i 150'ymiş. O halde arkadaşlar bizden bize neyi vermiş? Sınıfın bir kısmını vermiş. Tamamını istiyor. O halde yapacağım işlem bir bölme işlemi olacak. 150'yi arkadaşlar 10 bölü 18'e böleceğim. Birincisini aynı yazdım. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Şöyle yaptım. Peki şu sıfırla şu sıfır gitsin arkadaşlar. 15 çarpı 18 de şurada hemen kenarda bir çarpalım arkadaşlar. Bakalım kaç çıkıyor mu? 8 kere 5 40. 8 kere 1 8. 1 kere 5 5. 1 kere 1 1 arkadaşlar.
Pardon, şurayı yanlış yaptık. Eldekini yazmadık arkadaşlar. 8 kere 5 40. 8 kere 1 8, 4 de elde vardı. 12 oldu. Şöyle yapalım. Toplamda 0, 7 ve 2 olacaktır. Yani 15 çarpı 18'den 270 öğrenci vardır diye bilirim. Toplam öğrenci sayısını zaten istiyormuş. 270 öğrenci vardır derim. Peki geldik şunu arkadaşlar. İşlemin sonucunu istiyor. Zaten burada biz ne yapıyorduk? Önce benzer terimleri arkadaşlar topluyoruz. Daha sonra sonucumuz çıkacaktır zaten. 7x artı 8 parantezleri kaldırırsam zaten herhangi bir eksi dağıtma vesaire yok. Olduğu gibi yazıyorum. Şu ikisi bizim benzer terimlerimiz arkadaşlar. Burası ne oldu? 12x ve şu ikisi de benzer arkadaşlar. 8 eksi 2'den 6. Cevabımız 12x artı pardon 16 değil 6 olacak arkadaşlar. 8'den 2 çıktı. 6. 12x artı 6 olacaktır. Peki geldik 7. sorumuza. Kuralı 8n eksi 5 olan sayı örüntüsünün 5. terimini bulunuz arkadaşlar. Zaten şu n sayısı arkadaşlar bizim terim sayımızdı. Bizden 5. terimi istiyorsa yani n yerine 5 yazmamızı istiyordur. O zaman 8 çarpı 5 eksi 5'ten 8 kere 5 40 eksi 5 de ne olacaktır? 35 olacaktır arkadaşlar. Gelelim 8. sorumuza. Aşağıda verilen eşit kollu terazi dengedeymiş. Bakalım 6 8 kilogram bu tarafta, 8 kilogram bu taraftaymış arkadaşlar. Bu terazinin sol kefesine yani şuraya arkadaşlar 5 kilogramlık bir cisim konulduğunda yani artı 5 yaptığımda terazinin dengesinin bozulmaması için sağ kefesine kaç kilogramlık bir cisim konulmalıdır arkadaşlar diyor. Arkadaşlar denge bozulmaması için tabii ki de buraya aynı kilogramdan koymam lazım. Yani bir 5 kilogram daha sağ kefeye koymam lazım arkadaşlar. Peki. Geçelim ikinci senaryolarımıza arkadaşlar. Şöyle bir senaryolarımız varmış. Birinci sorumuz şöyle. A ve B ülkelerine yerel saatlerinin C ülkesine göre kaç saat ileri ya da geri olduğu aşağıda gösterilmiştir. A, C ülkesine göre 2 saat gerideymiş. B de 1 saat ilerideymiş. A ülkesinde yerel saatine göre 22'de başlayan bir maç 1 saat 30 dakikadır. Arkadaşlar 22'de başlıyorsa maçımız 22'de başlıyorsa şöyle yazalım. 22'de başlıyor. 1 saat 30 dakika sürecek. O halde ne olacak? 23.30'da maçımız bitecek. 23.30'da bitecek. Hemen yazalım şöyle. Aynı maç B ülkesinde yerel saatine göre kaçta biter? O halde arkadaşlar ne yapacağız? Biz önce referans noktamız olan C noktasını bulmamız lazım. C'de arkadaşlar şimdi eksi 2 saat gerideyse 23.30. O halde Kaç olacaktır? C'nin bitiş saati, daha doğrusu maçın bitiş saati C'de, C ülkesinde 2 saat ileri gitmem lazım arkadaşlar. Yani 24.30 01.30'da bitecek C'de. 01.30'da bitecek maç C ülkesinde. O halde arkadaşlar şimdi B'yi bulabilirim. B, C ülkesine göre 1 saat ileride. Yani C'de saat 01.30 ise o halde B'de kaçtır? 02.30'dur. Yani gece yarısıdır. 02.30'da bitecektir bizim maçımız. Yani 2.30 olacak cevabımız. İkinci sorumuz. Kare sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere 6 kare devreden devirli ondalık gösterimi bir tam sayıya eşittir. Buna göre kare yerine yazılması gereken sayıyı bulunuz. Arkadaşlar bu zaten sınıflarda öğretmenlerimizin sürekli dediği şeydir. Eğer devreden sayı 9 ise bu direkt bir tam sayıya eşittir arkadaşlar. O halde şöyle olması lazım. Bu direkt 7'ye eşit olacak arkadaşlar. Yani bizim karemiz kaçmış? 9'muş diyebiliriz. Geçelim üçüncü sorumuza. 3 bölü 4 sayısının eksi 1 bölü 6 eksiğinin 2 bölü 3 fazlası kaçtır diyor. Yani 3 bölü 4'ten arkadaşlar eksi 1 bölü 6 eksiği eksi eksi 1 bölü 6 eksiği bir de 2 bölü 3 fazlası. Önce bir bunu bulalım arkadaşlar. Eksi eksi artı olacak. Bunu biliyoruz. Şunlar arkadaşlar biliyorsunuz paydasını eşlemem lazım. Nerede? 12'de. Şunu 3 ile çarptım. Şunu bir de 2 ile genişlettim. Burası ne oldu? 9 bölü 12 artı 2 bölü 12 oldu. Pardon şöyle 12. Cevabımız o halde 11 bölü 12'dir arkadaşlar. Bir de bunun 2 bölü 3 fazlasını istiyor. Yani şu 11 bölü 12'yi ben bir de ne yapacağım? 2 bölü 3 ile toplayacağım. Şunu bir de 4 ile genişletirsem payda eşleyelim. Yine 11 bölü 12 artı 8 bölü 12 olacaktır. O da cevabımız 19 bölü 12 olacaktır. Ve üçüncü sorumuz bu şekilde bitti. Dördüncü soruyu arkadaşlar zaten yukarıda çözmüştük. Beşinci soruyu da arkadaşlar çözmüştük yukarıda. Aynısı, sorunun aynısı. Hemen geçelim diğer sorumuza. Altıncı sorumuz diyor ki kuralı 4n eksi 3 olan sayı örüntüsünün ilk 4 terimini bulunuz diyor arkadaşlar. İlk 4 terimi nedir? N yerine 1 yazacağım. N yerine 2 yazacağım. N yerine 3 yazacağım. Ve n yerine 4 yazacağım arkadaşlar. O halde n yerine 1 yazarsam 4 kere 1 4 eksi 3 1 olacaktır. N yerine 2 yazarsam 4 kere 2 8.
5 olacaktır. Dikkat ederseniz hep 4'er 4'er artacak o zaman. Diğeri de 9 olacaktır. Diğeri de arkadaşlar 13 olacaktır diyebiliriz. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Senaryo 3'e gelmişiz arkadaşlar. 3. senaryomuzun birinci sorusu şu şekilde. Aşağıdaki eşitliklerde toplama işleminin hangi özelliğini kullanıldığını boşluklara yazınız demiş. Arkadaşlar baktığımız zaman burada bir yer değiştirme olmuş. O zaman burada ne olacaktır? Değişme özelliği olacaktır. Değişme özelliği olacaktır. Bu da arkadaşlar toplama işleminin ters eleman özelliği kullanılmış. Ters eleman özelliği kullanılmış. Şuraya baktığımız zaman arkadaşlar birden fazla eleman toplandığında birleşme özelliği kullanılabiliyordu. O halde burada birleşme özelliği kullanılmış. İlk önce ilk ikisini hesaplamaya çalışmış birleşme özelliği. Bu da arkadaşlar toplama işleminde etkisiz eleman özelliği yani birim eleman özelliği kullanılmış. Çünkü toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Burada da arkadaşlar birim eleman ya da etkisiz eleman özelliği kullanılmış. Peki. Geçelim. Bize diyor ki rasyonel sayılarını sayı doğrusunda gösteriniz demiş arkadaşlar. Hepsini tek sayı doğrusunda göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü zaten paylarına baktığımız zaman hepsi de 8'de eşitlenebiliyor. O halde şuraya ben 0 noktası dersem arkadaşlar biliyorsunuz basit kesirler her zaman 0 ile 1 arasındadır. Ama bu sayımız negatif olduğundan şu 0 ile eksi 1 arasında olacaktır. Şöyle iki parçaya bölmemi istiyor arkadaşlar ve bunlardan birincisini istiyor. Yani şurası arkadaşlar nedir? Eksi 1 bölü 2'dir. Diğeri de arkadaşlar yine bir basit kesir. Bu sefer bu pozitif tarafta 0 ile 1 arasında olacak. Yani şöyle şurasını 1 seçersem 3, 4 parçaya ayıracağım arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 parça. Bizden üçüncüsünü istiyor. Şöyle 1, 2, 3. Şurası bizim 3 bölü 4 noktamız. Diğeri 7, eksi 7 bölü 8 arkadaşlar. Bu da bir ne diyeyim? Basit kesir. Bu da 0 ile 1 arasında olacak. Onu da keşke burayı 8 parçaya ayırsaydık. Şöyle bir düzenleyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu ayırdım. Bir de şöyle yaparsam aman hepsini sildik. Neyse arkadaşlar. Şöyle biraz geri alabiliyor muyum? Şöyle yaparsam geri aldım. Hemen şurayı düzeltelim. Şöyle yaparsak şurayı silersek arkadaşlar tamamdır.
Evet. Şunu biraz daha uzatırsam arkadaşlar eksi 1'i şuralara bir yere getireyim ben. Burayı 8 parçaya böleceğim. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 parçaya böldüm. Burası arkadaşlar paydasını eşitlersek biz 8'de eksi 4 bölü 8 olacaktır 1 bölü 2'miz. O halde 1, 2, 3, 4 şurası eksi 1 bölü 2'dir. Evet, 4 bölü 8'den. Diğeri de 7 bölü 8 olduğundan 5, 6, 7. Şurası da arkadaşlar 7 bölü eksi 7 bölü 8 olacaktır. Peki. Geçelim üçüncü sorumuza. Rasyonel sayısının ondalık gösterimini yazınız. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Önce sayının tamamını yazıyorduk. Şöyle zaten tam kısmımız olmadığı için 0 virgüllü olacak arkadaşlar. Payda kısmında 3 tane sıfırımız olduğu için virgülden sonra 3 tane basamak olması lazım. Zaten sayımızın kendisi 3 basamaklı olduğu için 175'in kendisini yazdım arkadaşlar. Sayımız bir de negatif olduğu için eksi 0 tam binde 175 bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Devam edelim dördüncü sorumuza. Sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Arkadaşlar zaten baktığımız zaman istersen bunları sayı doğrusunda da gösteririm. İstersen arkadaşlar direkt payda eşleyerek de sıralayabiliriz. Çok da problem değil. Önce bunları arkadaşlar negatif olmadan, yani negatifliği görmeden bir sıralayalım. Şöyle hepsinin paydasını bir eşitleyelim. Bu 2 tam, bunu 2 ile genişlettim. Hatta bunu 4 ile genişleteyim. Bunu 2 ile genişleteyim. Bunu 3 ile genişleteyim arkadaşlar. Ne olacaktır? 2 tam 4 bölü 12 olacaktır. Şu 2 tam 6 bölü 12 olacaktır. Diğeri de ne olacaktır? 9 bölü 12 olacaktır. Şimdi bizim en küçüğümüz arkadaşlar negatifliği görmeden bizim en küçüğümüz 9 bölü 12. O halde bunu yazdım. Küçüktür. Şimdi bunların tam kısımları aynı. O halde ikinci küçük öğemiz 4 bölü 12. Çünkü paydalar eşitse arkadaşlar payı küçük olan daha küçüktür. O halde bu 2 tam 4 bölü 12. 4 bölü 12 şuydu. 1 bölü 3'tü arkadaşlar. 2 tam 1 bölü 3'tü. Diğeri de 2 tam 3 bölü 6 olacaktır. 6 diyelim. Şöyle. Şimdi bunlar negatifliği olmadan da arkadaşlar. Şimdi negatif olunca hepsini tersine çeviriyoruz arkadaşlar. O halde bizim gerçek sıralamamız ne olacaktır? Küçükten büyüğe doğru. Eksi 2 tam 3, pardon, burayı yanlış yaptık. Şöyle eksi 2 tam 3 bölü 6 küçüktür. Eksi 2 tam 1 bölü 3 küçüktür. Bir de 3 bölü 4 olacaktır arkadaşlar. Bizim sıralamamız bu şekilde olacaktır.
Evet. Geçelim 5. sorumuza. Aşağıdaki şemalarda kutularda yazılan sayılara dairelerdeki işlemler uygulanarak A ve B sayıları elde edilecektir. Buna göre A eksi B kaçtır? Şu ikisini önce toplamamızı istiyor arkadaşlar. Yani 2 bölü 8 ile 1 bölü 4'ü toplamamı istiyor. Önce şuranın paydasını bir eşleyeyim. Ne oldu? 2 bölü 8 artı bir 2 bölü 8 daha gelecek arkadaşlar. Ne oldu burası? 4 bölü 8 oldu. Bu da bizim neyimiz? A'mız. Yani şu A sayısı arkadaşlar 4 bölü 8'den 1 bölü 2'dir. Hatta 1 bölü 2 de yazabiliriz şuraya. Belki de o da lazım olur. Şunu yaptığımız zaman şu ikisini yine topla diyor. Ama birisi negatif olduğu için artı eksi ne olacaktır arkadaşlar? Eksi olacaktır. Biz yine yazalım arkadaşlar. 7 bölü 12 artı eksi 1 bölü 6. Yine payda işleme yaparsam burayı 2 ile genişleteceğim. 7 bölü 12 artı eksi 2 bölü 12 olacaktır. Bu da 7 artı eksi 2'den 5 bölü 12 olacaktır. Yani bizim B ifademizde 5 bölü 12 oldu. Bizden A eksi B'yi istiyor arkadaşlar. Bizim A'mız neydi? 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 eksi 5 bölü 12 olacaktır. Bunu 6 ile genişletirsem arkadaşlar 6 bölü 12 eksi 5 bölü 12 olacaktır. O da cevabımız 1 bölü 12 eşittir diyebiliriz. Geçelim. Evet, bu soruyu yukarıda yapmıştık arkadaşlar. Geçiyorum bu soruyu. 7. sorumuz diyor ki A 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2'nin karesiymiş. O halde eksi 1 bölü 2'nin karesi biliyorsunuz pay ve paydaların ayrı ayrı kareleri toplamı oluyordu. Zaten şurası arkadaşlar negatif, üssümüz çift olduğundan bir kere sonucumuz kesinlikle pozitif olacaktır. O halde şu eksiği görmezden geliyorum. O halde bizim 1'in karesi 1, 2'nin karesi de 4 olacaktır. Bu bizim A'mız arkadaşlar. Şimdi şurası negatif, burası tek olduğundan bir kere sonucumuz kesinlikle ne olacaktır? Negatif olacaktır. 2'nin küpü 8, 3'ün küpü de 27. Bunu biliyoruz. A ve B sayılarını bulun demiş. Zaten herhangi bir işlem yapmaya gerek yok. Ayrı ayrı bulmuş olduk. 8. sorumuz arkadaşlar. Bir miktar bilyenin 1 bölü 3'ünün 4 bölü 6'sını 3 arkadaş eşit olarak paylaşacaktır. Buna göre bir kişinin aldığı bilyenin sayısı tüm bilyelerin sayısının kaçta kaçıdır diye sormuş. Önce 1 bölü 3'ünü alıyor arkadaşlar. Sonra bu 1 bölü 3'ünün 4 bölü 6'sını aldığı için 1 bölü 3 ile 4 bölü 6'yı benim çarpmam lazım tabii ki de. O halde ne oldu burası arkadaşlar? 4 bölü 18. Bunu sadeleştirirsem ne olacaktır? Her tarafı 2 ile bölersem arkadaşlar 2 bölü 9 olacaktır. Şimdi bu arkadaşlar bu Bilye sayısını ne yapıyormuş? 3 arkadaş eşit şekilde paylaşıyormuş. Yani 2 bölü 9'u ne yapacakmışım? Ben 3'e bölecekmişim. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini arkadaşlar ters çevirip çarptım. Evet, ne yaptık? Payla payları ayrı ayrı kendi aralarında çarpılıyordu. 2 burası da ne olacaktır? 27 olacaktır. O halde bu da bizim neyimiz arkadaşlar? Bir kişinin aldığı bilyenin tüm bilyelerin kaçta kaça olduğudur. Yani aslında bizden istenen ifade budur. Bunu da arkadaşlar yukarıda zaten çözmüştük. Evet, şuna bakalım. 12x eksi 36 olduğunu söylemiş bize. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu işlemin şöyle dağıtılması lazım. O halde ben şu kareyi 2x ile çarptığımda 12x olması lazım. Kareyi eksi 6 ile çarptığımda eksi 36 olması lazım. Arkadaşlar zaten dikkat ederseniz ben eğer kare yerine 6 yazarsam 6 çarpı 2x 12x, 6 çarpı eksi 6 36 olduğunu rahatlıkla görebilirim. O halde karemiz kaçmış? Artı 6'dır diyebilirim. Evet, böylelikle arkadaşlar sorularımızın hepsinin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım yazılılarınız istediğiniz gibi geçecektir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.